Merhaba arkadaşlar, ben Utku. Ee, Bugün Minecraft Skywars'a devam ediyoruz kaldığımız yerden. Ee, First Touch Soccer e, videosu çektim. Ee, futbol oyunu. Onda şu an bizde videosu yükleniyor. Ee, ondan öyle. Ee, First Touch Soccer futbol oyunu. Videoyu şu an koyuyoruz yani izlersiniz. Güzel bir, güzel bir video oldu. Ben sevdim videoyu. Şöyle. Ee, o. Göğüslüyor. Mantık olarak şunu tahtaya çevirmek daha iyi. Böyle daha, böyle daha iyi oluyor. Oo. Elmas kılıç daha iyi bence. Ee, şunları alalım hep. Tamam, bu kadar yeterli. Pantolon yok ya. Kır şunu, kır kır. Ee, Yunus'la beraber Yunus'la beraber e, hani belki şeyi çekmeyiz. Şey videosu, Survivor videosu, çünkü Yunus'a sordum. Ee, Yunus istemedi, çok sıkıcı dedi. Ben de tamam hani çekmeyebiliriz dedim. Artık mı yani çekmeyebiliriz, hani kesin değil ama belki beş bölüm çek, yani beş değil de belki daha fazla. on, on bölüm olmaz belki. yedi sekiz bölüm çekeriz herhalde ya. Neyse, o ortaya gelmiş bu adam ama bu adam zırhı kaç şimdi ya. Bu adam beni alır bak. Ha ibne. Ya lan buraya eşeğ eşek seni. Demir kılıç lan. Kork lan. Dur ben bunu vururum lan. Vay. Ulan. Ya bu arada arkadaşlar kameraya bakmıyorum ama kaymışsa falan şeyi kaydırmışsa özür dilerim. Ben şunu öldürürüm herhalde ya. Ne yapıyorum ben? Şöyle bir yol yapayım. Şunu arkadan bir alsam var ya. İyi olur, şuna bas bas. Şöyle alalım. Hmm. Göğüslük var lan. Hmm. Yalnız çok eşya doldu ya. Bu ne? Bu hack mi? Yoksa bana öyle geliyor. Çünkü bu kadar eşya olamaz ya. Bu kadar eşya çıkar mı ya?
Hı. Yalnız var ya ben geberteceğim bunu. Oha. Ben bunu öldürürüm yalnız ha. altı zırhım var. Aha vur vur. Şunu vur şunu. Vay ibne. Al. Al düşüyordum az daha. <laughs> Intro koymayacağım ya. Hani intro koymayı çok istemiyorum. Uzun sürüyor. Çok uzun sürüyor ya. Hiç ana. Geliyor. Lan! Lan! <laughs> Kafamı da vurdum. Oh. <laughs> Çok komik. Yalnız şişti galiba ya. Çok fena vurdum ha. Çok... Adam ne vurdu lan bana öyle ya. Şu an zonkluyor vallahi bilmiyorum. Ama aptallık oldu ya. Ben ne yaptım öyle? Geri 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 gidersen öyle olur ya ama niye kafam çarptım ya? Uf acı vallahi. Neyse devam edelim. İlk şuradakini alsak daha iyi ama yine aynı şekilde altta galiba aynen. Oha kasmıyor. Acayip kastı. Kim vurdu bana? Oha yine, yine düştüm ya. Can gidiyor mu yine düşünce? Yok böyle bir şey. Şunları alsam zaten yeterli olacak. altmış altmış. Bunları alsam zaten hiç çok yeterli. Bayağı yeterli sizden. Bir de oyun sesini kıstım. Hmm, şunu bırak. Şunu al. Pantolon al bir tane. Yemeğim var. Tamam şöyle hemen hepsini giyelim. Şöyle de şuna bak. Bunlar yine demir kılıcımız çıktı. Güzel oldu. Hmm, şunu al. Göğüslüğü al. Ne olur ne olmaz. Şu yemeği de alalım. Göğsü de alsak tamam. Yalnız of çok az verdi ya. Bu kadar az şey olur mu? Ben şuraya hemen basayım gideyim. Çünkü ortada çok güzel şeyler çıkıyor. Bilgis bilgisayardakinde böyle mi acaba? Orta var mı? Bu Hunger Games gibi yapmışlar. La. Oğlum bak. Çok çok kaşınıyoruz bak ha. Acayip kaşınıyoruz bak, vuracağım ağzınıza. Yani yeter ya. Burada milleti kandırıyoruz ya. Milleti kandırıyoruz ya. Bu ne ya? Milleti kandırıyoruz.
İbneler ya. Adamı küfür ettiler ya. Adamın asabını bozuyorlar. Birazdan bitireceğim videoyu. Şöyle. Lan. Dur şöyle. Al şunu, al şunu. O gitti lan. Abi oyun gitti. Skywars serisi bir yirmi bölüm olur. Hunger Games de öyle olacak. yirmi, yirmi bölüme kadar çıkaracağım. Önceden aslında şey e, en başta kaç e, kaçtı lan? on bölüm falan çekerim demiştim ama ya bu ne oluyor ya bu? Ay Allah Allah. Şu gelmiş, pantolonu giy. Kafalı giy. Bir göğüslük yok. Milleti kandırıyorsunuz ya. Dur şunu al. İyi lan, dört tane bayağı çıktı. on altı tane oldu. Abi yapmayın ya. Her şey gidiyor. Böyle bug var mı ya? Pantolonu Aa, şey varmış. Kafalık gitti. Hmm, şöyle koyalım. Neyse şöyle gidelim artık yani. Şöyle yardıralım. Oo bunlar. Abi ortaya gidelim. Dur lan şu yol yapanları düşür. Aha dur lan şunu düşürebilirim. Lan kaçtı ibne. Şunu vururum ben. Vuramıyorum ki. Böyle bir kazmalık var mı? Vur artık lan. Ya bak işte ya. Ulan şerefsiz gel lan buraya. Ağzına sıçtım seni. İbne seni. Lan vuramıyorum. Oha. Böyle bug var mı? Ana bug değil lan bu, bu hackli. Buna girmiyor lan. Ay sokacağım. Ben bunu açtım mı lan? Aa dur lan göğüslük almamışım. Abi çok geri zekalı bu adam ya. Çok sıkıntılı bu. Aa düşürdü. Lan. Bak. Geliyor, vuruyor. Aa, dur lan ben burayı açmamışım.
Ulan, oh be. Ulan var ya içimden doğdu demir kılıç çıkacak. Dur şimdi göstereyim de şunu ağzına vururum ben. Şunu giy. Gerçi çok bir şey olmadı ama neyse. Şu demir kılıç. Çıkar lan şu demir kılıcı. Lan vur şunu gebertirim. Aha vur. Vay ibne. Ben şuraya bir yardırsam iyi olacak ya. Bitmiyor lan bunun şeyi. İbne lan. Lan! Allah düşürdüm. Düşme düşme. Düşme. Ya oğlum bak bunun bu hack var. Hackli bu ya. Bitmiyor bunun. Bir türlü bitmedi bunun şeyi ya. İbne ya, yemin ediyorum ibne. Gel lan buraya eşek kafası seni. Bitti herhalde şimdi. O kartopunu çıkarmasın. Allah! Ya kartop abi yok böyle bir şey. Hackli adam. Kartop bitmişti onun. Ama adam hackli ya. Böyle bir şey olabilir mi? Neyse. Burada videoyu bitirelim. Ee, kaç dakika olmuş? Zaten on dakika olmuş. on bir dakikaya geliyor. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ee, kötü oynadık Skywars'u. Normalde iyi oynarım tabi. Yani Yunus oynarken çok iyi oynuyoruz. Hani team olunca zaten çok rahat oluyor. Ee, team olursak. Yunus'la beraber zaten video çekersek e, zaten hep birinci oluyor. Zaten biz dün e, attık Yunus'la Skywars. Bir, bir saat falan Skywars oynadık. Şey oldu. Neydi? Yani full biz yendik. Zaten team olunca ya ikimiz de zaten V S, ikimiz V S'ye kalıyor sonra ben hep alıyorum. Ya da o alıyor. Yani çoğunlukla tabii çoğunlukla ben vuruyorum. Ölüyorum. Yani ölüyorum diyorum. Yeniyorum. O ölüyor hep. Ne bileyim ben V S'lerde çok iyiyim. Ben Hunger Games'lerde deathmatch'larda iyiyimdir. Yani kolay kolay ölmem. Öyle yani işte gereğini yaparım. Hani canıma sararsa yemek yerim falan. Ben yaparım şeyler işte öyle. İşte bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.